Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte P K X'te Monster Lab oynayacağız. O zaman hemen başlayalım arkadaşlar. Arkadaşımla çekiyorum. Evet arkadaşlar, o zaman hemen girelim.
Evet. Böyle giriyoruz. Hemen giriyoruz gördüğün gibi.
Evet arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi.
Ee, hani oynayacağız. İki saniye bekleyin arkadaşlar, ben geliyorum.
Oyun başlıyor. Neyse ben arkadaşımı bekledim.
Allah.
Niye beklemiyorum?
Geldim. <laughs> Evet arkadaşlar, ben şu şeyden aldım. Şundan. Şu koşma şeyinden ama bir daha alayım. Çünkü yedek kovalıyorlar.
Arkadaşlar şimdi benim şöyle bir taktiğim var. Şurada güzel şeyler çıkıyor genellikle. O yüzden buraya geleceğim.
Evet evet. Ben de. Normalde şuraya gidiyordum ama burası burada daha iyi şeyler çıkıyor.
Ben ben buradan şey yapacağım. Bir yol biliyorum. Bu yolda şey şuradan gidiyorum.
Hı hı, şöyle bir yerler var, oradan çıkıyor.
Yok. Burada yok. Biri var.
Allah.
Ben bir evin yanına geldim.
Korktum.
Ben korkuyorum ya.
Ben de her an Allah. <laughs>
Abi buluştuk. Güneş bak şurada çok değişik yer değil.
Şuraya gideceğim.
Güneş ben sana bir şey göstereyim. Şimdi şuraya geri gelsene bir bak. Bak burada bu canavardan var.
Evet.
Bunu fark ettin mi sen? Bayağı.
Hı hı. Ben şuraya gideceğim.
Bak ben canavarları
<gasps> Allah geliyor peşimden. Peşimden geliyor. Aa! Heh.
bir, ben de gördüm şu an. Bak Güneş ben ona dans ediyorum.
Ben de.
Bak ben buradayken bu beni öldürüyordu.
Evet.
Bak şurada bence ben sürenin dolmasını falan da bekleyeceğiz.
Ben şöyle geziyorum.
Süre dolunca gösteriyor ya.
Hı hı.
Bayağı doksan falan olunca gösteriyor.
<gasps> Büyük geliyor peşimden, büyük geliyor.
Güneşin gittiği yere götürüyor.
Git git git.
Güneş asla ölüyormuş.
<laughs>
Donzun. Güneş, güneş, güneş kaç, güneş kaç, güneş kaç.
Allah.
Gel tamam.
Siren kafaya benziyor, çok kötü. Ala.
Bilmiyorum.
Ala. <laughs> Ya keşke evlere girebilsek ya.
Biliyorum bekliyorum.
Şuraya gittiğimizden ölüyoruz çünkü buradan çıkıyor bak. Üf, Allah. Allah. Allah, ben öldüm.
Gidemiyor ki. Ha, güneş, güneş.
Öldüm.
Beni izle, tamam beni izle. Beni izle, bekliyorum.
Tamam.
Beni izle güneş.
Tamam.
Beni izle. Beni izle ve beni izlemeyince ondan çıktığımıza gidiyor değil mi?
Hı hı.
Güneş arkadaşlar da öyle, öyle gidiyor yani. Şu an biri kim? Gider misin kardeşim? Push, push.
Belki de arkadaşlar yani sürenin dolmasını da bekleyebiliriz değil mi Güneş?
Ama o zaman kaybediyoruz. Çünkü daha şu kitaplardan birini bile alamadık.
Yani ama sürenin böyle gösterdiğine falan daha iyi oluyor genellikle.
Hı hı.
Biz şu an biri e, dur. Birimiz şu an arıyor muhtemelen büyük ihtimalle.
Evet. İki kişi arıyor şu an. Bir kişi bir kişi.
İki kişi bir kişi arıyor, bir kişi.
Hı hı.
Burada biri var şu an. Anlayabiliyorum. Bizim bir tane adam var, abi var. Şu Bad Box Boss diye bir abimiz var. Güneş.
Görüyorum.
Bak benim şöyle beklerken göstereyim. Şöyle bir figürüm var. Figür.
Aa, çok tatlı.
Oh.
Hadi bence git artık ama.
Bir de diyormuşum ki figür kırıldı. Aa evet. Oh. Neyse koştura koştura mı yapsam? Koştura koştura.
Dansı bırak.
Arka dolanmadan dolan.
Bence dansı bırak derim Gülce.
Kitapları göstermiyor bu arada. Anca gösterdi. Başka kitap göster. Yine mi kitabı oraya?
Kaybettik bence ya. Kaybettiniz siz, ben çıktım.
Oo!
Hayır.
Kaç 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 kaç.
Hayır.
Ne öldüm.
Ah be.
Çıkalım. Çıkalım, öldük çünkü. İkimiz de öldük, çıkıyoruz. Çıkıyoruz. Uğursuz, uğursuzdur, uğursuzdur. Uğursuzdur yapalım arkadaşlar. Uğursuzdur yapalım.
Senin kaç tane şeyin var? Kurabiye.
Ne? Ne?
Senin kaç tane şeyin var?
Kurabiye mi?
İşte Cıllar şeyin var ya.
Kurabiye.
Kaç tane var?
sekiz yüz, sekiz yüz.
Benim benim bin vardı ama harcadım.
Güneş baksana. Bak.
<gasps> Çok tatlı arkadaşlar. Keşke size gösterebilirsem şu an.
Çünkü Türkiye'de maalesef bin lira.
<gasps>
Evet arkadaşlar şimdi şöyle, şöyle gireceğiz laboratuvar her zaman gibi. Bu canavar da sokak. Biliyorum ben de şu an. Eğer ölürsem yanımda çikolata var. Çikolata yiyeceğim. <laughs> Çikolata.
Bunun da sesi çok korkunç.
Şimdi bak ben gene de şeye bakacağım. O kitap aldığım yere bakacağım gene. Çünkü yani her turda admin başka yerleri saklamış.
Hı hı. Normalde hep burada oluyor, bazen şurada oluyor, bazen hep burada oluyor ama hep burada oluyor.
Yani. Yani burada çok oluyor gerçekten.
Evet.
Admin hep her şeyde, her turda falan buraya koyuyor.
Ben bu sefer buraya gideceğim ama. Belki oradadır.
Burada yok ya. Aa burada var.
Aa, al o zaman hemen al.
Aldım. Koydum bile.
Allah, kırmızı şey yandı, birisi peşimde.
Bir de güneş hemen oluyormuş. Ben şok şok şok.
<gasps> Büyük peşi Allah.
Bak şunu koydum ben. Güneş güneş gitme güneş gitme. Burada army şey koymamış. Böyle öldürüyorlar. Ya bir dans. Minik dans. beş dakikalık dans ediyorum şu an. Ben
Oh, dance, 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 pick my hands, dance, dance, my hands.
buraya gitsem.
Ay ben kaçıyorum valla.
Ben şu an dövmeçli bir kaydıran oraya geldim.
Ben oradayım.
Güneşin yanındayım.
Ben kitap bulmaya çalışıyorum ama yok.
Güneş de burada.
Yok yani.
Burada böyle saklanma şeylerin içine de saklanabiliriz. Öyle hiç yakalayamıyorlar. Bak şunlara saklanabiliriz.
Evet. Hı hı.
Ben bir saklanıyorum. Güneş sen ileri git. Bir şey var mı bak.
Bakıyorum bakıyorum.
Ben de ben Güneş'i feda edeyim.
Araba var ya, arabanın olduğu oluyor genellikle ama baktım yoktu.
Evet burada pek canavar olmuyor. Şu evden ta çok aynı yerde var.
Allah büyük peşimde.
Bizim yere benziyor.
Hep niye büyükler beni buluyor abi, yeter.
Ya bu canavar, bu canavarlar herhalde konak yapıyor.
Evet.
Ben iki dakika su içip geliyorum Güneş. Yani ay ay Güneş Güneş yapacağım.
Tamam.
Güneş ben iki dakika su içip geliyorum. Tamam mı? Sen bir kitap kitapları gösterirse al.
Ok. Teme. Bekliyoruz arkadaşlar. Allah büyük geçiyor arkadaşlar. Ay, hayır hayır hayır, hayır yapma. İşte burada. Allah yeter. Orada hayvan gibi gizliyorlar.
Geldim su içelim, giyelim su içelim. Bir dakika annem
Bakıyorum. Ah, şu an bir şey bulamıyorum arkadaşlar. Bütün yolları biliyorum. O yüzden sıkıntı yok. Heh. Yol gösterdi, yol gösteriyor, yol gösterdi, yol gösterdi.
Evet şurada biri
Ben şu an kitap buldum ama arkamdalar şu anda.
ama çok yakında.
Ben şu an kitap buldum.
Güneş. Güneş gördü kitabın peşinde.
Allah. Aa, içine giremiyorum. Neden? He. Evet arkadaşlar şu an buldum ama şu anda peşimdeler. Allah kahretmesin, peşimdeler.
Korkuyoruz.
Yakalandım bak. Kitap bendeydi, yakalandım bak. Ee, hani çöp kutusu var ya şeylerin olduğu yerde. Çıktım ben.
Tam görüyorum şu an. Bir dakika.
Çıktım şu anda. İlk ölen ben ölüyorum nedense. Çünkü hep kendimi ele veriyorum arkadaşlar. Çık.
Nasıl gittin oraya sen?
Bilmiyorum valla, gittim ben oraya bir zorla. Şuraya dolmuş mu?
Aldım. Beceremeyeceğiz. Ben de koyayım ben bu.
<laughs> Gülce.
Alıyorum, ne oldu?
Gülce. Sen çık, bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar bir dakika durun. Video diyorum. Çıktın mı? Çıkmamışsın. Bekliyorum.
Çıkamadım çünkü başaramadık. Üzüntü çikolatamı yiyor. Her oyun oynadığımızda otuz şey vermesi çok güzel. Pumpkin vermesi çok güzel.
<laughs>
Çık çık.
Evet arkadaşlar, videomu burada sonlandıracağım arkadaşlar. Kanalıma abone, abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay.